Dostlar, yeni ve güzel bir günden herkese merhaba. Bitcoin canavar gibi hala güçlü durmakta ama artık yavaş yavaş bir düzeltme bekliyoruz açıkçası. Şimdi öncelikle bir günlük grafiklerine bakalım. 3 tane yeşil hattımız var. Bunların hepsi bizim için aslına bakarsanız olumlu. Sadece birazcık daha dalgalanma süreçleri ve şekilleri değişecek. Her şeyden önce zaten mini boğayı başlattık daha önceki videolarda. Şimdi ise bu sürecin içerisindeyiz. Dalgalı bir şekilde yukarıya devam etmesini bekliyoruz. Şimdi Bitcoin gördüğünüz gibi gayet güçlü. Her yeni gelen bir dip noktası bir öncekinin üstünde. Gördüğünüz gibi şuradaki kırmızı bölgeyi atlattık. Yani kırmızı mumlarda düzeltmeyi yemedik ve şu anda mumumuz artık yeşile dönmüş durumda. Grafik her ne kadar güçlü duruyor gibi gözükse de biz tabi stopumuzu güncellememiz gerekir. Eğer buralardan girdim ve yavaş yavaş çıkış yapmak için grafiği kovalıyorsam o zaman direkt olan mumun dibine bırakabiliriz dostlar. Burası güzel bir çıkış noktası olabilir. Ama yok ben Bitcoin'i da trade ediyorum derseniz bakın bir mum geriden de takip edebiliriz. Ya da en güzeli şurada bir operasyon gerçekleştirmiş. Bakın burada bir mum geriden stopla takip etmiş olsaydık şurada gelen mum bunu patlatmış olacaktı. Aynen bu şekilde operasyon yapılan bir yerin altına stopumuzu koyarsak mesela bakın gördüğünüz gibi şurada mesela bir operasyon yapılmış ve biz stopumuzu orayı belirlemiş olsaydık eğer piyasa daha yukarıya doğru gidecekse gördüğünüz gibi stopumuzu patlatamamış oluyor şurada. Kıl payı. Hal böyle olduğu zaman eğer ben Bitcoin'de ve yukarıya doğru daha trade'ime devam edeceksem o zaman ben şu iki mum gerideki fitili stopumu bırakırım. O yüzden herkes stopunu kendi ayarlayabilir. Buradan kar alıp çıkıp çıktığı karı altcoin'lerde değerlendireceksek o zaman 35.300'ler güzel bir stop değeridir. Onun dışında ben stopumu iki mum gerideki dip fitile bırakmış olurdum. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burası önemli bir direnç noktasıydı. Zaten uzundur da geçemedik orayı ve o kırılım yeni geldi. Ama bu kırılım yetmez. Şu turuncu hattı da geçiyor olmamız lazım. Orası şu anda 36.875'lerden geçmekte. Şimdi bu aynı grafiği bir 4 saatlik zaman dilimine indirip bakalım. Gördüğünüz gibi burada da turuncu hattın hemen altındayız. Momentumlarımız bize ne der? Aşırı alım bölgesine yaklaşmaya yakın. Yani buranın üstüne çıkarsak, şu bölgeye çıkarsak büyük hacimli adımlar gelmeye başlar.
Onun dışında 4 saatlik zaman dilimi momentumları açıkçası çok fena değil. Yukarıya doğru hacimli devam ederim demekte. O yüzden artık 1 saatliklere biraz göz atmamız gerekecek. Hatırlayın, bu 4 saatlik zaman dilimi bize yaklaşık, yani kabaca 2 ile 4 gün arasını kestirmeye yarıyordu. Hani bir haftaya kadar bile uzayabilir. Bu 1 saatlikler ise hatırladığınız üzere çeyrek günü ya da yarım bir günü göstermekte oldukça başarılı. Şimdi 1 saatliğe indik. 4 saatlik fena değildi. Güçlü duruyorduk. Şimdi 1 saatlik yukarıya giderse 4 saatlik bizi destekleyecek. Yani bu da demek oluyor ki 3-4 gün boyunca pozitif bir etki altında olacağız. Şimdi ben Tenkan ve Kijun'u tekrardan açıyorum. Bir de momentumlarımızı görelim. Stokastik RSI mor alana girmeye başlamış. Burası artık düzeltmenin resmiyet kazandığını bize söylemekte. Bakın RSI da büyütelim. Orası da mor alana girmeyi başarmış. Yani artık 1 saatlikte bizde düzeltme istemekte. Nereye kadar? En azından şuralara kadar gelip tekrardan yukarıya devam edecek mi diye beklemek gerekir. Peki bu düzeltme başlarsa bizi nerelere kadar götürürse sağlıklı ve nerelere kadar götürürse sağlıksız olur derseniz, bakın öncelikle buluttan çok uzaklaştığımızı görüyorsunuz. Şimdi bu buluta iki şekilde yaklaşma ihtimalimiz ya veya bu şekilde, ki bu güçlü duruyor demektedir. Yani piyasadan mal topluyorlar anlamı taşır ve buradan tekrar bir yukarıya kırılım yapması beklenir. Diğer bir buluta düzeltme ihtimalimiz ise bildiğiniz gibi bodozlama inip işte burası tekrardan bir karar noktası olur. Ya buradan böyle tekrardan yukarıya doğru yol almaya çalışır ya da buradan aşağı doğru süreci iyice olumsuzlaştırır. Şimdi bizim için bu süreç ne zaman olumsuzlaşır? Bulutun Tenkan'ı bizim birazcık daha hafif destek noktamızdır. Normalde zaten o ikisi çok haşır neşirdir ve hep birlikte hareket ederler. Ondan uzaklaştığı zaman tekrar gelip ona bir dokunmak ister. İşte burası 36.386'lardan geçmekte. Yani bir saatlikte buralara kadar salıp tekrardan yukarıya toplama ihtimali mümkün olabilir. Yani süreç devam ediyor. 4 saatlikte güçlü. O zaman artık 40 binlere doğru yol almaya başlıyoruz anlamı taşır. Ne zaman? Eğer böyle gelip bu mavi hattan tekrardan yukarıya gitmek isterse. Yani Bitcoin'in daha büyük vadeli grafiklerini bozmamış oluruz. Diğer bir ihtimal ise şu kırmızı hatta kadar gelip bir retest yapıp tekrardan yukarıya gitmemiz olur. O da bizim şuradaki bu yeşil hat gibi. Yani bakın şu hizaya bir düzeltme yapmış oluruz ve tekrardan yukarıya yol alması beklenir. Bunlar uzun vade grafiklerimizi bozmaz. Ne zaman ki bu kırmızının aşağısına sarkmaya başlayınca artık şu bölge bizim tehlike alanımız. Neden tehlike? Şuradan dönecek mi? Çünkü bulut çok ince. Şu anda Bitcoin grafiği fena durmuyor. Sadece bir saatlikte bir düzeltme gözüküyor. Bu düzeltmenin de bir çeyrek gün içerisinde kendini tekrar toplamasını bekleyeceğiz. Yukarı doğru gitmeye karar verirsek o zaman bizi neler bekler? Hatırlarsanız O zaman haftalık grafiklere bakacağız. Yani makro grafiklerimize bakacağız. Gördüğünüz gibi bulut kırılımı haftalıkta geldi ve şu anda temiz bir mumumuz var. Bu kırılımın iyice resmiyet kazanması için grafikte gördüğünüz turuncu hattı çizdim. Yani buluta kadar tekrar bir retest yapması çok ciddi anlamda piyasadan hacim toplamaya başlar. Ve artık o retestle beraber doğrudan 42-43 bandına atar bizi. Retest bölgesinden itibaren baktığınızda hemen hemen 10.000 dolarlık bir sıçrayış demek olur. Bu turuncu hat ne zaman olabilir arkadaşlar? Eğer buradaki günlük grafiklerimiz düzeltme yapmaya başlarsa, yani şu 1 saatlik zaman dilimi düzeltme yaptıktan sonra şuradan aşağı kırdığından itibaren, yani 35.180'lerin altına sarkmaya başladığından itibaren şu bölgenin altı artık bizim için tehlike demek olur. Daha doğrusu tehlike değil de trade yapıyorsak tehlike, ama eğer içeride ve uzun vadeci ya da orta vadeciysek o zaman bizim için sağlıklı bir düzeltme olur bu. Bir de dominansını görelim. Evet, gördüğünüz gibi dominansta da aynen çizdiğimiz gibi buluta yatay bir şekilde retest yapmaya çalışıyor. Bu da tabii ki altcoin'ları hareketlendirir. Gördüğünüz gibi zaten altcoin'lar hareketlenmiş durumda. Bu arada geçmiş videoların grafiklerini takip alın çünkü hepsi hareketlenmiş durumda. Evet, kısa ve öz olsun, Bitcoin'i hızlı bir şekilde görmeye çalıştık. İhtimallerimizi gözden geçirdik. Stopumuzu güncellemiş olduk. Tedirgin olacak hiçbir şey yok. Süreci çoktandır başlattık. Bu artık bu şekilde dalgalanarak yukarıya devam edecektir. Kriptolar iyi durumda dostlar. Zaten uzundur beklediğimiz süreci başlatmış olduk. Şimdi makro grafiklere baktığımızda aslına bakarsanız her biri gerçekten sakız fiyatına. Şimdi biz bu zamana kadar günlük grafikleri paylaştık. Bunlar orta vadecilerin trade yapabilmeleri için düzenlenmiş olan grafiklerdi. Onlar günlük grafik olduğu için onları güncellemek için 1-2 hafta vermek gerekir. Bu süre içerisinde biz şimdi makro grafiklere başlayacağız. Makro grafikler dediğimiz, yani yeni başlayan bir insanın muhakkak ilk olarak yürümesi gereken yoldur. Biz bunu anlayana kadar 1-2 döngü kaçırdık. O hatayı siz yapmayın. Dediğim gibi ilginç ve psikoloji üzerine kurulu, her yeni başlayan direkt daha grafik okur yazarlığı yokken trader olarak başlamakta. Bunu ben de dahil, ben de bu şekilde başladım. Ve bu piyasanın dayağını yiye yiye artık sepet yapmaya, uzun vade grafiklere odaklanmaya başladık. Bu uzun vade grafiklerde neye göre alım yapacağız, nerelerde satış yapacağız, bunları görmek için işte yeni bir seriye başlayacağız. Gerçekten para kazanmak isteyen varsa bu başlayacağımız seriyi kaçırmasın. Bir kere sisteme yeni girmiş olan bugünkü bu sakız fiyatlarından altcoin sepetlerini yapa dursunlar. Gerçekten kaçırmasınlar bu fiyatları. Hem altcoin'ler de hareketlendiği için bugün yaptığımız alımlar 1-2 ay içerisinde çok daha farklı noktalarda olacağını beklemekteyim. Evet dostlar, yani bizim dönemlerimiz koca bir sene bekleyip şöyle bir ay, 2 ay güzel bir zaman dilimi geçirmekse, O zaman o zaman diliminin içerisindeyiz. Ne olursunuz heba etmeyelim. Yatırımlarınızı gerçekten disiplinli bir şekilde yapmaya çalışalım. Ondan sonra mücadele edeceğiniz tek şey sabrınız olacak. Evet, bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize ve yatırımlarınıza çok iyi bakın.